Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Teknolojik İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Windows 10 sürüm 2004 kaderini, bilgisayarın kaderini değiştiren Windows 10 sürüm 2004 özellik güncelleştirmesinin altı mı desem ne bileyim, öyle bir şey demek istiyorum. 64 tabanlı 2020 çarpı 64 yani 64 mimari sistemler için Windows 10 versiyon 1909, bu 19H2 diye duymuşsunuzdur. 08 toplu güncelleşme, zaten videolarımı izlerseniz bunu güncelleme burası çıkıyordu. 19 1909 08 toplu güncelleme, güncelleme no KB45, orayı siz okursunuz artık, ben ne yapayım. Bugün bir saatlik ben bunun güncellenmesini bekliyorum. Bitene kadar da video çekeceğim. Tombiş Akademi'ye attığım videoda bitene kadar değil 10 dakika çekebilmiştim. Bu bitene kadar çekmeyi umut ediyorum. Şimdi yeniden başlata tıkladığım anda her şey değişecek. 3, 2, 1. Bastım. Bir şeyler oluyor. Şuradaki logo gitti. Şurada bir tane sarı logo vardı. Siyah ekrana düştü bilgisayar. Ve yeniden başlatılıyor. Bunu şimdi biz en az bir saat olmasını bekliyorum. Hadi bir saat ol. Bir saat olursa sevinirim açıkçası. Sevinirim yani, ne diyeyim. Anam. Evet. Biraz değişik geldi. Bu arada benim mouse imlecim, fare imlecim renkliydi. Onun videosu gelecek yakın zamanda. Bilmiyorum. Ama gelecek. Yani birkaç gün sonraya gelebilir. Umuyorum ki yarın da şeyi çekeceğim. Umuyorum, bakın bunu. Ciddiye almayabilirsiniz. Yarın da 2004'ü çekeceğim. Yine gece olabilir. Ben bunun bir saat olacağını düşünüyorum. Çünkü bir sürü güncelleme var. Toplu güncelleştirmeler diyor. En son yaptığım toplu güncelleştirme videosunda Tombiş Akademi atmıştım. O 10 dakika sürmüştü. Onda bayağı bir sıkıntı yaşadım. Onda sıkıntı yaşamam herhalde. Hatta o güncelleme yaptırdıktan 2 ay sonra bilgisayar mavi ekran verdi. Ve ben çok pis bir şekilde şey yaptım. Korktum bir şey olur diye. Hayatımda çünkü ilk defa bilgisayar kullanıyorum yani. Bu benim aslında bu benim, neyse anlatmayayım, merak edin.
Bu arada bu videoya hiçbir şekilde montaj yapmıyorum. Karşınıza direkt sunacağım. Ve umarım YouTube bu videoyu yüklememe izin verir. Size şunu itiraf edeyim. Tombiş Akademi'de çektiğim bir saatlik video var. O video bakın ders videosu tam bir saat boyunca soru test çözmüştüm. Ve çok sinir oldum. YouTube bunu ben bilgisayardan yükleyemiyorum. Telefondan da yükleyemiyorum. Niye? Pardon. Niye? Yüklemeye çalıştığınızda video ya bilgisayar donuyor ya telefon donuyor. YouTube'dan atıyor beni telefonda. Bilgisayarda direkt kapatıyor, yeniden başlatma bir şeyler oluyor. Tam buraya koyacağım. Çok uzun sürdü. Bununla umarım öyle bir sıkıntı olmaz. Eğer öyle bir sıkıntı olursa şu an bu videoyu izleyemiyor olacaksınız. Ve ben sinir küpüne döneceğim. Bu arada sesim kötüye geliyor olabilir. Astım hastasıyım. Ve benim bugün astımım tuttu. Yazın ortasında hasta olacak değilim. Bekliyorum. Ve en zor şey bu videoyu çekene kadar bu telefonu böyle elimde tutacağım ve elim ağrıdı. Tripodum vardı. Tripod dediğim kalemlikten tripod yapmıştım. O hiçbir altıma yaramadı. Olmadı çünkü. Bu arada kanalın öne çıkan kanallar diye YouTube'un geçtiği kısmı doldurdum. Oradan izlediğim kanalları inceleyebilirsiniz. Ve buradan videoyu izliyorsa Ömer Usta kanalına teşekkür ediyorum. Güzel bir şarkı videosu yayınladı. Belki onu linkini koyarım. Ve 30 abone özel ben bir kutlama videosu çekmişim Tombiş Akademi'de. YouTube o videoya şöyle bir şey yaptı. Kamerayı odaklattırayım. Odaklayayım. Şöyle bir şey yaptı. Videonuzda kullanılan müzik YouTube'un müzik kitaplığında bulunmadığı için sizin videodan yani 1000 abone olduğunuzda kazandığınız gelir videonun sahibine gidiyor. Yani siz like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, izliyorsunuz ya. Oradan gelen dolar benim şeye gidiyordu. Ben de videoyu silmek zorunda kaldım. Ama 50 abonede güzel bir şey gelecek. Teknolojik işlere de 30 abone de atmayı düşünüyorum. Bence hemen abone olun. Aa bak bir tanesi bitti. Bir tanesi bitti. Bir tanesi bitti. Bitince yeniden başlatılıyor diyor. Bekliyoruz.
Ben bu videonun en az bir saat olmasını bekliyorum. Yani belki de gece 12'de bitiririm bu videoyu. Gece de çekiyorum zaten bunu şu an. Saat 10'da başladım. 10.30 gibi başladım, pardon. Gitti. Ekran gitti. Simsiyah bir ekran geldi. Açılış ekranı geliyor. Direkt şeye gelmez diye düşünüyorum. Şeye gelmez diyorum. Masa üstüne direkt atmaz diye düşünüyorum. Çünkü toplu güncelleştirmeleri yazıyordu. Yani en son yaptığım toplu güncelleştirmeye 30-40 dakika sürmüştü. Bayağı sürmüştü. Ve o da Bluetooth aygıt güncellemesiydi. Daha o kadarını düşün. Şu an ekran biraz sıkıntılı gibi duruyor kamerada. Titriyordur. O şeyden video karanlık gelince benim arkamdan ışık geliyor o şeyden. O yüzden yani bura böyle böyle bir nasıl desem siyah bir şeyler çıkıyor ya. O işte şey ekranın siyah ya, ekranda bir sıkıntı yok. Işık geldi. Pardon. Işık geldiğinden şey yapıyor. Bu arada değişik bir şekilde hala açılmadı. Bir şeyler yapıyor şu an kendi kendine. Dedim. Direkt masa üstüne atmaz dedim. Ve benim Windows hazırlanıyor ekranına attı. Lütfen en azından 10 dakika olsun da diğer videolarımı izleyip beğenip yorum atın. Lütfen istiyorum bakın. Hastayım bu arada. Bana korona olmuş, koronavirüs diyebilirsiniz vardır diye. Yok. Astım hastasıyım sadece. Astımım tuttu. Ölüyorum. Hala bekliyorum. Hayır, bu işin en zoru da böyle bir saat boyunca tutman gerekiyor. Belki bir saat sürecek. Tam bir bilgim yok ama. Bakın hemen o bitti. Windows'u hazırladı. O yüklendi şu an. Göremiyorum ama.
Güncelleştirme üzerinde çalışılıyor. O %30 bir tane güncelleme. O gittiğinde yeniden başlatılıyor. Ekrana düştüğünde o her bir güncellemenin oluştuğunu, bir tanesi yüklendi. 2004 sürümünden önce 1809 kullanıyordum ben. 1909'a geçirirken kullandığım süre gece 12'de başladım. Saat gece 4'te bitti. O kadar uzun bir şey oldu bu. Bu arada eğer güncelleştirme yapacak olanlara tavsiyem, laptop kullanıyorsanız altına fan takın. Ve yani bataryası vardır ya laptopların. Bir batarya şeyi kullanın. Bataryası yani şarja takın. Bunu şarja takmazsanız bu şarjı bittiği anda sizin bilgisayar gidiyor. Yani açmak zor olur. Belki format atmak gerekir. Hiç yaşamadım ama bekliyoruz. Benim güncellemelerde en büyük korkum internetin ya da elektriğin kesilmesi. Elektrik kesilse daha kötü. İnternet kesilse en azından internete yani 5-10 dakikada yapılıyor. Ama elektrik kesilse yani elektriği yapamıyorsun. Kalıyor bilgisayar. Bekliyoruz. Çok bekliyoruz hala. Şu an ama bilgisayar çok sıcak. Onu söyleyeyim. Burada ben bir videoyu durdurdum. Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum. Ve yanıma şöyle küçük bir ateş ölçer aldım. Şimdi bilgisayarın sıcaklığını ölçeceğim. Ve size bu sıcaklığı söyleyeceğim. Hayatımda ilk defa sol elimle ateş ölçer tutuyorum. En kötü şey bu bence. Ölçemedi. Ya da biz direkt adaptörün sıcaklığını ben çok merak ediyorum. Büyük bir ihtimal çok ısınmıştır. Adaptörümü getireyim. Yani şu an kışın benim siz... Aa, masa üstüne attı. Bitti güncelleme. İncelemeyeceğim ama belki de atmıyor. Atmayacak. Yine yeniden başlatmaya <coughs> girebilir. Bilmiyorum. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Şöyle üstüne koydum. Aa, kapanmış. Bir de bu güncellemelerden sonra bu hoş geldiniz ekranında en az bir 5-6 dakika böyle kalıyor. Bir kere onu yaşadım. Evet. Ateş ölçer ölçümünü tamamladığında sizin bunu ve her zaman yaşadığım gibi siyah ekrana attı beni. Neden diyeceksiniz. Bu 1909 güncellemesinden sonra benim bilgisayarımda anam Allah gidiyor. Lütfen masaüstü gelsin. Ha, geldi. Az önce kişiselleştirilmiş ayarlar diye bir şey açtı. Korktum. Her bilgisayar kullanmayı da bilmiyorum ya. Evet, bitti. 12 dakika sürdü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir tane video daha gelecek. 2004'ü başlayacağım birazdan bir saat. Ve o video belki bir saat sürebilir. Tam bir tahminim yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.